Dur gözler bakayım.
Evet.
Sonuna kadar versin yavrum. Eğer emdirmiyor.
Sünnet çocuklarının hediyeleri.
Hemen gördüm baktım.
Tamam gelsin Yunus, bekle bir dakika.
Onu indiriyor. Baksana.
Evet, çocukların kıyafetleri bu şekilde. Üç tane çocuk var çünkü. Şunda kıyafetleri. Şunlar yengelere çember. Çünkü yenge, kına yakan yengelere çember veriyorlar. Bu da sepet. Bu da sepet. E, kına sepeti galiba. Şöyle. Şunlar da sünnet çocuklarının omuzlarına e, atılacak çemberleri.
Yatağa çıkayım oğlum. Yatağa çıkayım.
Yani
Geliyorlar.
sünnet çocuğunun evi burası arkadaşlar.
Bunun yatağı bu.
Şöyle sizlere de göstermek istedim.
Bu ağlayan kim?
İbrahim mi ağladı? Mehmet Kaan.
Benim çanta nerede Ebrar? Ebrar çanta nerede kuzum benim?
Şöyle göstereyim sizlere de. Sade bir yatak.
Yapmayın bebişim, yapma. Benim çantayı verin bakalım, telefon var şimdi.
Canavar! Canavar seni yakalayacak. Bırak beni. Bu bir canavar. Bu bir canavar.
Ebrar. Erva'ya mı sorsam acaba?
Niye şımarıyorsunuz siz? Bir dakika.
Allah.
Ne dedin Yunus Bey?
Ya sen öyle yalan
<laughs> Çay mı soğuyacak? İbrahim. <laughs> Şımarma.
Bir gün altı gün sonunda ben kiraz
Hamza.
Hı.
geliyor gidiyor dayıma dondurma veriyor.
Hamza sen koca bebek mi oldun?
Dayıma dondurma veriyor. Aldı aldı götürdü. Fatih de diyor ki
Şş, seni koca bebek seni. Seni koca bebek seni. Çok güzel ya senin şapkan. Senin şapkan çok güzel ya.
Video mu çekiyor?
Evet. Seni de çekeyim mi? Tamam canım, çok prensessin. Dur bakayım.
ne güzel olmuş elbisesi değil mi?
Evet. Aa, pembe kurdele takmışlar.
Yengesi. Kurdelesi de var.
Ha, sen mi yaptın onu da? Kendin mi yaptın?
Yok onu şey aldık kurdeleyi.
Çok tatlı olmuşsun ama.
Teyze. Şey diyeceğim.
Gel bakalım.
Biz saçımızı falan yaptık.
Sen bir gel.
İbrahim.
Torunum.
İbrahim.
Mehmet kan gel atletin içine.
<laughs> Sünnet çocukları. Allah'ım.
Gömleğini atletin içine.
Şu mıyıklar.
Benim torunum gelmiş. Ay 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 ay.
İbrahim acıtıyor yapma.
Bizim saçla işimiz olmadığı için.
İbrahim.
Sen saçın iyi ya Ece.
Güzel olmuş değil mi Fatma?
Ece'nin değil mi sen ben? Erva. Erva.
Erva o erva.
Karıştırmıyorsun vallahi yakanıza yazı yazın bari.
Olur. <laughs> Alınlarına yazsınlar.
Sen saçın iyi.
Torunum.
Bozulur mu ki akşama kadar?
Kıyafetleri. Çocukların.
Öyle mi? Kendi kıvır çıkmaz.
Kıyafetlerini düzeltseydik bari.
Hayır.
Düzeltilmiş ya. Konmuş ya içine.
Hayır.
Hamza az uyu be. Akşam bora geçirmezsin valla.
Şu sepet kına sepeti mi? Nesi? Kına sepeti mi?
Hı hı.
Havlu mu var onun içinde? Havlu var.
Havlular var şimdi araba şey yapılacak.
Hmm, arabaları süslemek için. Konvoy gidecektir tabii değil mi?
Ben buradayım. Uyuyor.
Bunlar ne? Yenge bezi mi?
Geniş geniş.
Yenge içinmiş bunlar da.
Hadi bakalım.
Üç tane mi yenge?
Hadi
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir, iki.
Ne yapıyorsun?
Hamza sen?
İki. Bir. He. Olmaz zaten üçüncü.
Üç tane mi çocuk? Hadi dediler bir birer tane olsun.
Evet.
Torunum gel. Ay torunum gelmiş benim torunum.
He.
Torun
Allah'ım. <laughs>
Çalışıyor.
Ay.
İşte işte.
E, <laughs> Ecrin benim telefonumu niye atıyorsun? İbrahim. Sünnet çocukları böyle şımarılmaz. Allah'ım Hamza'ya bak Hamza'ya. Hamza'ya bak Hamza'ya. İbrahim, İbrahim, İbrahim göreceksin sen şimdi birazdan. İbrahim.
Bir, iki, üç.
<laughs> Dur. Balonla saklama. Diş, dişlerine bak ne kadar. Allah'ım çok kötü dişlerin. Çok kötü dişlerin senin.
Yenge YouTube'a mı koyacaksın?
Evet. Olur mu?
Oley!
Olur mu?
Oley!
Olur tabii. Ama <laughs> ama böyle olsan çok çirkin olur. Yok ama böyle çok çirkin olabilirsin. Yakından olursa.
O zaman mavi ekran.
Mavi ekran. <laughs> Balonlu ekran. Dur. Dur. Tamam kapatıyorum artık. Yeter bu kadar.
Sünnetteyiz.
Yeter bu kadar. Kapatıyorum artık. Yeter.
Mavi ekran.
Hadi.
Amin amin. Çok şey hepimize.
Ay maşallah menekşeler ne kadar güzelmiş. Gittiğim yerde çiçek görüyorum.
Birazcık aksiyon gerek bu filme ya.
Saniye. Gittiğim yerde çiçek.
Mavi ekran.
İbrahim yapma lütfen. Sen kocaman oldun artık. Şımarmayalım lütfen. Allah'ım çok güzel bunlar. Bir yaprak alabiliriz herhalde. Saniş. <laughs> Hayır vermesin. Direkt çalalım. Çiçek çalınca tutarmış. Çilek çalınca tutar diyorlar ya.
Ben şurada gördüm ama
Fıştım.
Bunları erit de getir dediler hadi.
Oh manzara da mükemmel burada. Tafuş. Yüksekmiş burası, güzel değil mi? Manzara güzel. Cami aşağıda kalmış bayağı.
Aa bak köy havası.
İbrahim. İbrahim.
Efendim.
Mavi olmuş arabanızın şeyleri.
Ha?
Sadecik.
He, sünnet arabası.
Evet. Siz bir arabaya nasıl sığacaksınız ya?
Ya boş ver ya.
<laughs> Sığmasanız da olur. Üç tane oğlan. Fatih dayına bak.
Ya ben şey yanlış anlamışım.
Dayın, dayıların yanına gidelim dur.
elli bin lira vardı bizde. Bizde elli bin lira vardı. Ben ondan.
Evet bayrağımız dalgalanıyor.
Türk bayrağı. Türk bayrağını yandan göster. Yandan.
Evet. Hamza içeride. Yunus çağırayım mı?
Videoyu bitirin videoyu.
Ha?
İbrahim Çekil.
Gelsin diyor.
Videoyu bitir video.
<laughs> Yunus dayısı Hamza'yı istiyor.
Yenge videoyu bitir.
Bitireceğim. Bir dakika.
Koltuğuma koymayı da unutma.
Tamam canım. Olur.
Ve abone olmayı unutmayın.
Çaylar geldi.
Like atmayı unutmayın.
Hamza uyumak istiyor. Yunus. Gönderelim mi yanına? Gel ilişkilem.
Like, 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 like.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın da Ecrin.
Yorum yapın.
Oynayabilirsin, kaybetme, tamam mı?
Evet.
Ay doldurmuşsun
Seni de değil.
Hamza. Yunus dayı seni çağırıyor balkonda. Hadi koş. Seni çağırıyor. Koş koş balkonda.
Versene.
Seyitlikli.
Babaanneme kayınvalidesi istiyor. Annem de babaannem.
Bak bak nasıl, nasıl gidiyor bak dayısına görüyor musun? Dayısı onu çağırdıydı. Orada dayın gelme. Bak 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 bak. Dayın sesleniyor. Dayı sesleniyor. <laughs> Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Dayısı gel burada. Dayısı, dayısı kaçıyor olan. Ama şimdi dayın gittin, dayısız kalacaksın. Yürü git dayının yanına. Seni yaramaz seni. Utandın mı? Seni utangaç seni. Şöyle kendimi de çekeyim. Şalvarımla. Efendim kızım dur kendimi de çekeyim. İbrahim bir saniye. Dur.
Aynadan baktırıyor. Hile bak bu.
Ama başka türlü nasıl olacak? Şöyle kendim çektim bak.
Döndür.
Yok.
Hile bu arkadaşlar.
Şalvarı nasıl?
Aynadan bakıyor. Şalvara bakıyor, şeye bakıyor. Bakın benim elim bile buradan görünebiliyor.
Benim elim bile buradan görünüyor.
Hafta gelecek mi?
Hadi.
Oldu.
Yenge, yenge YouTube'a koyacak bu videoyu.
Evet.
YouTube.
Nesrin. <laughs> Ne yapıyorsun şekerim? Pek şıksın. Ne bu şıklık? Maşallah. Çok güzel olmuş şalvarın.
Teşekkür ederim canım.
Wow.
El emeği.
<laughs> Elime göz nuru. Çok güzel olmuşsun. Hani öbür Hamza da gelse ya şuraya yanınıza. Hamza'yı çağırır mısınız?
Hamza bak video yapacağım.
Yakaladım sizi şu an videoda. <laughs> Herkese el sallasın.
Altın kızlar yaz.
Evet. <laughs> Merhaba. Evet şöyle kamerayı ters çevireyim.
Yaptın mı şimdi durum?
Ecişim.
Hiçbir şeyden haberimiz yok. Şu, hem şu an hemen Atacaksın üç beş tane.
Evet. Evet. Hadi bakalım maşallah. Maşallah. Mehmet. Mehmet Kaan. Annen çok tatlı olmuş. Mehmet Kaan. Maşallah. Şalvarlı annen.
Teyzemin güzel.
Tabii. Teyzen zaten güzel kızım. Prenses. Zaten güzel.